I would love you anyway, even if you cannot stay. Think you are the one for me. Here is where you are.
Wandering the streets all through the night, searching for the one to make me right. Wondering if he's the shade of you, and if so, should I try to see it through? Darling, I got my trust issues. Warning you stay away. If we meet at the rendezvous, take me away, sunray. Darling, I got my trust issues.
Eldon. Dün ne kadar korkuttun bizi, haberin var mı? Eldon. İsmini söyleyince geliyor ha. Saçlarına bakın, saçlarına. Neva ördü. <laughs> Erkek olması dışında pembe tokalarda bir sıkıntı yok gibi ama. Günaydın. Ee, uyandık ve şu an e, bahçedeyiz. Nida kahve yaptı, kahvelerimizi içiyoruz. Ama şu an telefonu çaldığı için telefonla konuşmaya gitti. Ben böyle bahçedeyim. Öyle hava çok güzel bu arada şu an. Böyle soğuk değil yani üşütecek kadar ama sıcak da değil. Öyle. Dün gece uyumadık bu arada Nida ile, bayağı dörtte falan uyuduk sanırsam. Ee, ama uykumuzu yine aldık yani. Ee, iyiyiz şu an, öyle kahve içiyoruz. Böyle araya gireyim istedim. Bugün bir yere gitmeyi düşünmüyoruz. Yine Berne'ye gideceğiz. Ee, piknik falan yaparız diye düşündük. Ee, Nevada şu an hafta sonu olduğu için okula gitmeyecek. Ee, onu da alacağız böyle. Oturup sohbet etmeyi falan düşünüyoruz, piknik yapıp. Öyle bir gün geçireceğiz sanırım bugün. Öyle. Bugün de vloglamak istedim. Aslına bakarsanız her günümü vloglamayı düşünüyorum burada. Ee, çünkü çok güzel oluyor her şey. Öyle. Bu ilk erkek atınız mı?
Evet.
Hmm.
İkisi dişiydi diğerlerinin.
Parlıyor. Nida'yla sabah kahvesi içiyoruz. Hava çok güzel ha. Çok beğendim havayı. Şimdi garip. Güzel uyumuşuz kanka, güzel şişmişim.
Neva kilisenin çanlarının saati söylediğini bilmiyor.
Onu herkes bilmiyor. Onu ben kendim keşfettim.
Helal.
Onu kimse mesela okulda söyle, öğre- öğretmezler öyle bir şeyi. Ben Almanya'da keşfettim.
Ben biliyordum bu arada bunu. Sen saatleri söyledin. Hani kilisenin saatle ilgili bir şeyler yaptığını biliyordum.
Hı hı.
Ama hani o kadar çaldığını falan hani bu kadar hani bir bilgim yoktu ama saatle ilgili bir mevzusu olduğunu biliyordum.
Evet evet.
Hatta şeyi de fark ettim. Buçukta bir tane çalıyor.
Evet. Ding yapıyor sadece.
Mesela dört buçuk oluyor, dınk yapıyor onda.
Evet. Evet evet.
Onu söyledim, kız şok oldu. <laughs> Diyor ki ilk defa böyle bir şey fark ediyorum. İlk defa sayıyorum.
Aa, onu ben
Ay. Dün akşam eee, şey Nida abisiyle Ikea'ya gitmişti. Odası için alması gereken bir şey vardı. Biz Neva ile evde duruyorduk. Ve hani yani bahçede oturuyorduk. Eee, Eldon'u görüyorduk, atı yani. Ondan sonra sonra biz işte hani üşüdük falan, içeri geçtik. Sonra akşam oldu işte Nidalar geldi. Sonra öyle bir bahçeye çıktık falan, at yok. Şok olduk hepimiz ve akşam saat hani dokuz on falan, zifiri karanlık. Burası köy olduğu için hani bir de böyle ışıklar fazla değil. Ee, bulamadık yani nasıl çıktığını da anlamadık. İple çevrili etrafı. Sonra gezdik, bir tane ip şey bayağı böyle aşağı inmiş ve kaçmış. O kadar çok korktular ki ve böyle gittik, köyü aramaya başladık. Full kasabada dolaşıyoruz aramak için. Yola çıktık. Böyle film sahnesi gibiydi. Böyle arabanın farları ata vuruyor, zifiri karanlık, at böyle çırpınıyor falan. Çok korkunçtu, çok korktular ama en sonunda atı bulduk, getirdik falan. Ay şimdi böyle ipleri gerdiler falan böyle. Dün öyle bir action yaşadık yani, çok korkunçtu. Çok üzüldük yani, ben onları düşünemiyorum. İki gün oldu. İki, üç gün oldu. Ben bu kadar üzülmüşken, bağlanmışken bu ata Nida'nı düşünemiyorum yani. Şu an buradan gözüküyor da onu izliyorum. Çok tatlı, çok güzel bir at ya. Bu kadardı. Bize Nida'nın ganimetini göstersene.
Neyse.
<laughs> Nida'nın gençlik yıllarından kalma. <laughs> Ne bu?
Neymiş? Ay bu çok çirkindi ya. Ben hiç sevmiyordum.
<laughs> Sen kimi seviyordun bu arada?
Ben ee, ben de şu, şu ve Harry'i seviyorum.
Ben bunu seviyordum. Değil mi? Hayır, onu sevmiyordum.
Ben çok seviyordum.
Harry'i hiç sevmiyordum.
Harry'i çok seviyordum.
Hiç sevmiyordum. Harry'i şu an seviyorum.
Harry'i ben çok seviyorum. Şu an sevmiyorum.
Buna bir buna bir yükseliyordum ben ama niye bilmiyorum.
<laughs> Ben şu üçüne çok yükseliyorum. Şu ikisini hiç sevmiyorum.
Hmm.
<laughs> Zayn'le.
A C R Productions, you feel me?
Am I starting right here? Yeah.
If you need me here right now tonight, I can't say I'll be right there for you.
Tonight. For you.
If you tell me that you ain't alright,
Yeah.
I can't say I'll be right there for you.
I can't say it no.
If you need somebody by your side, I can't say I'll be right there for you.
Your side. For you.
Then you'd probably tell me that I lie.
Selam. Şimdi hazırlandık. Bugün e, piknik yapmaya gideceğiz. E, tam olarak nereye gideceğimizi bilmiyorum. Sanırım başka bir yere geçeceğiz ama şu an adını hatırlamıyorum. E, o yüzden böyle e, cookie yaptık. Ondan sonra meyve falan hazırladık. İçecek alıp falan. E, hep birlikte böyle piknik yapacağız. Öyle. Şimdi gideceğiz.
I know what you're thinking. You don't wanna hear from me at all. But lately I've been feeling this weight on my chest, and now it's time to get off. I know it didn't work out, and I let your heart down, but I still meant every word I said. You asked me for a love song, but I couldn't write one. So now all that's left to say is you deserve a love song with someone who loves you. I'm sorry there's someone in me. You deserve a love song with someone who wants you, and something only you gon' see. Oh. <laughs> So know what you're dreaming of. What you dreaming of? A pretty little tune for a pretty little tear, but I can't be the one, dear. Still I miss you and I wish you all the best. So now all there's left to
Sanat eserini bize açıklar mısınız?
C'est ça. Bunun adı La Tortue Rampante.
La Tortue Pont.
Rampante.
Rapont.
<laughs> Aynen.
Rapont.
Gözlerim ne yapacağım?
Fransızca.
Alors aujourd'hui, euh, on va vous présenter une tortue euh, en sable qui est faite par Nida Kilik, euh, à peu près vers les euh, dix-huit heures trente. Donc, euh,
Tamam, hiçbir şey anlamıyoruz. Türkçe'ye geç.
tamam, bugün sizlerle birlikte <laughs> Deauville plajında Nida ve Aybüke ve ben e, karşılaşıyoruz. Bugün Nida bize çok güzel bir turtle yapmış. Bir e, ne deniyor buna?
Kaplumbağa.
Kaplumbağa yapmış. Çok güzel oldu bence.
Ne yaptık bugün? Keyif aldın mı bugünden?
Bugün çok güzeldi. Bugün bayağı bir şeyler yaptık. Ve şimdi de gün batımında güzelce yatıyoruz.
Yerim seni. Oo, çok hoş gözüküyorsun kız.
To drive, you learned to swim.
You learned to lie, keep some things within. You learned to write. You learned to speak. You learned to care for other people's needs. You will learn how to live without him. You will learn how to live without. You learned to walk. You learned to breathe. You learned to fight, to get back on your feet. You learned to change. You learned to listen. You learned what is right and what just isn't. You will learn how to live without him.